Eka ma von xelasê Zazaki ser tek yo çare est, ma von en Zazaki Zazaki û en zon bînon hemin. İşte Kurmanckî bena, Lazkî bena, Çerkezkî bena, Tirkî bena. Ma von en zonu herkes bi ziwan dadê babê xwe, ziwan kalê xwe wa talim ker, wa perwerde biker. Xelas ana yani. En xelasê bîn hemin yani geçici ma Tirkî ma ma geçici yo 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 çözümü ki. Wa eğer ma en zon en zonon ser wexto mekteb ma talim nigurese, ma de qişira hetuna piltî, hetuna üniversite, hetuna doktora ma eğitim nigurese, yani en zon peniyin peni zon merge yön ya. Xelasê en zonon ser ma von gerek wa en zon heminet en Türkiye bölge mat, memleket mat, devlet mat. Ma ma zon hemin en zon aga von yirmi şeş zon işte. Hem var Çerkeski ser, Kurmançki ser, ay zonon ser. Ama xelasê yin, xelas zonon xelasê talim dadi babi ve zon dadi ser. Yani e, vaşış ma ano en yo hakik no yani en yo e, kole Türkiye ma yo doğal yo parça ma kişilik ma ma xu bi xu insan pe zon xu ya meydan yani ya. Adawa ma von wa talim ve terbiye ma ser ziwan ma ma ra.
İnşallah, teşekkür ederim.
İnsanlık tarihi ile var olan eğitim kurumu kapitalizmin baş göstermesiyle beraber, yani endüstri çağına varmasıyla beraber bir eğitim eğitim kurumunun artık okullaşma sürecini görüyoruz. Yani gelişen sanayi devrimi, ortaya çıkan fabrikalar ihtiyaç duyulan kalifiye eleman personelini, eleman ihtiyaçlarını artık bir pratik okul kavramından kavramın kavramı yoluyla e, bunu telafi etme yoluna gitmişlerdir. İşte bu bağlamda artık ortaya çıkan bütün taleplerde eğitim talebi, eğitim hakkı yaşanan bütün toplumsal taleplerde başat bir hak olarak ön plana çıkmıştır. Tabii bu bağlamda eğitimin bu defa kimler için verileceği, eğitim verirken hangi toplumun hangi unsurları için, çoğunluk için eğitim mi, toplumun üst kesimi için eğitim mi, yoksa toplumun bütün katmanları için eğitim verme hususu gündeme gelmiştir. İşte tam da bu bağlamda toplumun farklı farklı katmanlarına yer alan azınlık dillerin veya alt dillerin eğitimde olup olmayacağı hususu gündeme gelmiştir. Tabi bu noktada bir ulus devlet anlayışı süreci yaşanıyor. Bütün dünya, bütün Avrupa bu süreçle yüzleşiyor.
Tabi bu süreç çok kanlı bir süreç halini alıyor. Bu süreçten sonra Amerika ve Avrupa şunun farkına varıyorlar ki artık bu sürecin, yani azınlık kültürlerin, azınlık dillerin inkarıyla veya kendileştirilmesiyle bir çözüm olamayacağını veya Malouf'un tabiriyle kimliklerin ölümsüzleştirilmesiyle beraber yaratılan ölümcül kimliklerin çatışmasıyla bu sonucun bir şey, bir şey doğuramayacağını farkına varıyorlar. İşte bu noktada artık çok kültür, işte Kanada'da başlayan, bin dokuz yüz kırklarda başlayan ve diğer Avrupa ülkelerinde süreçte devam eden çok kültürlü yapıların korunması, işte Avrupa'nın kendi eliyle yok etmiş olduğu o diğer dillerin, o diğer kültürlerin bu defa korumak için seferber olduğunu görüyoruz. İşte Amerika'da artık yerel dillerin İngilizce eşdeğer halinde mahkemelerde, diğer kurumlarda kullanıyor olması, işte Belçika'da üç tane resmi dilin olması ve diğer bütün dillerin korunması, anayasal güvence alınması, işte resmi dili İsviçre olan İsviçre'de yüz otuz üç dilin eğitim dili haline gelebilmesi bütün bu yüzleşmenin sonuçların, sonuçlarıdır. Tabii biz de aynı süreçten geçtik. İşte ulus devlet anlayışı bizi bir nevi işte tek dil, işte tek millet, tek ırk vurgusuyla şu an işte burada bir dilin ölüm hikayesini anlatma noktasına bizi getirdi. Anayasada belirtiyor, bizim anayasamızda herkesin eğitim hakkı vardır. Ama o bizim bütün kanunlarda, bütün yasalarda ama ibaresi maalesef Türkçe dışında eğitim verilemez şekliyle bu sürecin önünü tıkamış bulunmakta. Tabii bu ana dilde eğitim gerekli konusunda ben burada işte Zazaca için ana dilde eğitim olsun diye veya ifade etmiyorum. Bütün diller için. Eğer bir köyde bir dağ başında bir dili kullanan bir kişi varsa dahi onun için ana dilde eğitimin gerekliliğini ifade ediyorum. Bunu ben bir, yani bir, bir lütuf değil bu artık. Hala işte bunu vereceğiz, şunu vereceğiz. Böyle bir tavırla hareket, bu bunun sonucu değil ki. Bu bir haktan öte insanın bir parçası, insanın kendisidir aslında. Hocamız ifade etti. Allah'ın ayetini inkar etmek, onu yok saymak, Allah'ın yaratmış olduğu bir kulun haddine mi size soruyorum değerli katılımcılar?
Bu noktalarda baktığımız zaman bir araştırmadan söz etmek istiyorum. Tabii bununla ilgili çok araştırma var. DİSA'nın yapmış olduğu bir araştırma var. Diyarbakır Araştırma Merkezi. Ana dilde eğitim görmeyenlerin yaşamlarında oluşan travmalar. Ya öyle birçok sonuç var ki işte iletişimsizlik, dersten kalma, dersi terk etme. Ya bunu ben <laughs> bir Zaza olarak bu süreci kendim yaşadım zaten. Burada işte en büyük sorun şey, hayatta bir sıfır başlama. Sanırım araştırma yapan Vahap hocamız biraz mütevazi, mütevazi davranmış ki bir sıfır olarak e, adını koymuş. Ya bence biz hayatta bir sıfır değil on sıfır başlıyoruz. Benim kendim hayatımda bir örneğim var. Ben dakikalarca tahtanın başında anlama bir konuda hiçbir kelime kullanmadan beklemiş olmam hala hayatımın her anında aklıma geliyor. Eğitim deyince, okul deyince benim aklımda o tahtanın köşesinde beklediği halim geliyor benim. Ya bundan daha bir zulüm olabilir mi? Sabahleyin burada belediye başkanımız konuşurken ne kadar zorlandığını, ne kadar utandığını hepimiz şahit olduk. Bu bir zulüm değil miydi? Abdülhakim hocamız Zazaca eğitim dersleri veriyor. Kendisi dedi ki ben bu kadar konuşamam dedi. Yani bugün bir Zazaca eğitim veren bir profesörün bunu ifade etmesi bir zulüm değil mi? Size soruyorum. Bu bir zulüm değil mi Allah aşkına? Bakın şu an ODTÜ'de profesör felsefe hocamız var. Yasin Kıtay. İlkokul birinci sınıfta geldiği sınıfta o dili anlamadığı için geri zekalı muamelesi yaparak okuldan alınıyor. Ve daha sonra tabii onun şansı vardı. Çırak olarak verildi, terzi bunun farkına varıyor ki şu an profesör ve bölüm başkanı. Ama herkes o şansa sahip değil ki. Herkes ustanın yanında onu tanıma fırsatına sahip değil ki. Ya burada hepimiz hayatı bu şekilde, bu travmalarla bu şekilde mi devam edeceğiz? Onun için bütün diller için, bütün kültürler için ya kutsal olan bir değer var. Bu değerin korunması için de ana dilde eğitim gerekli söz konusu. Yani diğer dilleri, diğer diğer şartlar. Şimdi siz seçmeli ders yaparsınız, inkar edersiniz. Bunlar çözüm değil. Bunun tek bir şartı var. Yani başka çözümü yok. Eğer siz bir dili eğitim halinde, eğitim sistemine adapte edip vermezseniz, onun dışındaki bütün talepleri, bütün yolları ya reddediyorum ben. Ben şahsen reddetmemle bir şey değil ama insanlık bunu reddediyor. Çünkü başka bir alternatif o dili yaşatamazsınız. Hiçbir bilimsel kriter o dilin eğitim dili olmadan yaşamasına bir sonuç doğurmuyor, ortaya koymuyor.
Bu, bu, bu bağlamda şunu da ifade etmek istiyorum. Tabi bunun için Zazaların da, Kürtlerin de, Kurmançların da, Lazların da, Çerkezlerin de bunu bilmesi gerekiyor. O bin dokuz yüz otuzlardaki, altmışlardaki o çatışmacı ruhtan kurtulmamız gerekiyor. Yani buraya gelince Zazaca bir Kürtçenin lehçesidir veya bir dildir deyip Kur'an'a el basar gibi elini basa vurmanın bir anlamı yok. Ya ben Zaza'nın bir dil olduğuna inanıyorum. Ama burada bunu ifade ederken elimi masaya vurup bunu ifade etmenin bir anlamı yok. Çatışma ortamına girmeye gerek yok. Bunları yaşadık hepimiz. Eğer temel kaide bir dillerin yaşatılması ise her hepimiz beraber bu dillerin yaşatılması için çalışacağız. Uzağa gitmeye gerek yok. Dünya, dünya bunu başarmış. Bakınız, çoğumuz İsrail deyince nefretle bakıyoruz değil mi? Ama beş bin, ama beş bin tane Çerkez var orada. O beş bin Çerkez ana dilini kullanabiliyor. Buna karşı Türkiye'de beş milyon Çerkez var. Bugün dilini kullanamıyorlar. Bu bile bir ayıp aslında. Kuzey Irak, Kürt, Irak Kürdistan bölgesi var. Ya oradaki model mesela, Kürtlerin yoğun olduğu bölgelerde eğitim dili Kürtçe ama Arapça, İngilizce ve diğer dili öğrenmesi zorunlu. Asurilerin yoğun olduğu bölgelerde eğitim dili Asurice, Kürtçe, Arapça, İngilizcenin zorunlu olduğunu görüyoruz. Türkmenlerin yoğun olduğu bölgelerde eğitim dilinin Asuri, Türkmence, Türkçe olduğunu görüyoruz. Ama diğer dilin öğrenmesi zorunlu olduğunu görüyoruz. Yani biz Zazalar olarak Edirne'deki bir insanın insana zorunlu olarak Zazaca öğretilmesinin tarafta değiliz. Öyle bir halde de değiliz. Ama Bingöl'de, bu üniversitede, bu okulda, büyük okulda Zazaca'nın eğitim dili olmasını talep ediyoruz. Bunu yani bunu talep ederken samimi söylüyorum. Yani hiçbir siyasi, velev ki öyle de düşünebilirim yani benim hakkım insan olarak. Hiçbir politik, hiçbir böyle farklı fikirde ifade etmiyorum. Bu yani şu anki dünyanın öbür köşesinde Himalaya, ne bileyim farklı dağlardaki bir dil için de aynı şeyleri, aynı şeyleri ifade edebilirim yani. Bunun için uyanmamız gerekiyor. Üniversitenin de artık bu teorik kısmından vazgeçip Zazalarla ilgili somut verilerin bilimsel orta, bilimsel ve ortaya konması gerekiyor. Akılda kalan soru işaretlerinin yans-, kaldırması gerekiyor. Eğitim verirken bugün Zazaca yüksek lisans eğitimi veriliyor. Burada dünyanın birçok yerinde eğitim, bu konuda emek harcamış, Zazaca ile ilgili farklı farklı araştırma ortaya koymuş insanların da bu kadroya katıp samimi bir şekilde bu, bu, bu işler yapmasını talep ediyoruz.
Bu bağlamda ben, ya sürem de herhalde yetmeyecek. Tebliğde ana dilde eğitimle ilgili farklı farklı bölgelerde, işte Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'da, Orta Doğu'da, Irak'ta farklı örnekleri bulabiliriz. Demek ki artık yani Amerika'nın keşfine gerek yok. Bunlar zaten önümüzde hazır. Ama şu korkulardan arınmamız gerekiyor. Yani bir okulda on tane beş milyon Zaza'nın eğitim dilinin Zazaca olması bu ülkeyi bölmez. Bilakis Maalouf'un ifade ettiği gibi eğer siz kimlikleri ölümcül hale getirirseniz, işte son otuz yılı bakarsak etrafında işte elli bin tane ölünün, ölünün ortaya çıktığı bir manzara karşısına çıkacaktır. Geçmişe gitmiyorum. İşte kimlikleri zenginlik olarak kabul edip bunların beraber yaşama ortak noktaları bulmamız için farklı farklı projeler ortaya koymamız gerekiyor. Bir ufak bir e, hatırlatma. Yani toplumda farklı kültürlerin birbiriyle yaşamasının bir yolu da budur yani. Şimdi biz mesela ben işte üst kültür olan Kürt, Kurmanca kültürü ve Kürt kültürünü çok iyi biliyorum. Veya toplu olarak baktığınız zaman Kürtler veya Zazalar veya Lazlar, Çerkezler Türk kültürünü çok iyi biliyorlar. Çünkü biz o dilde eğitim görüyoruz. Onlar, ama onlar bizi tanımıyorlar. Bugün bu toplumdaki barışın olmayışının ana temeli toplumda yaşayan bütün kimliklerin dillerinin bilmeyişi, işte bu tek dil olgusuyla birbirine bak şey diyoruz, bin yıllık bir kardeşlik var ama yani tarihte böyle şey bulamazsınız. Birbirine bu kadar yakın, birbiriyle bu kadar beraber yaşayan ama birbiriyle bu kadar yabancı olan başka toplum bulamazsınız. İşte bu gerçeğin temel kaidesi barış içinde ama herkesin ana dille birbirini sevmesi, ana dilde gülmesi, ana dilinde ağlaması, ana dilde birbirine sarılması gerekiyor. Bu bağlamda temennim, hayalim bu. Umarım bugün bu gerçekleşir. Burada olduğunuz için ve bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle sunuyorum.